Abi Toros da geldi. Buralar baya karıştı arkadaşlar. Ama halledeceğiz abi. Bizim adımız Doğukan Buny, unutmayalım. Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hassasiyetlerimi değiştirdim. Biliyorsunuz benim hassasiyetlerim çok fazla ağırdı. Aslında iyi de oynuyordum, kötü bir oyuncu da değildim ama abi yeni bir heyecan gerekiyordu. Ben de dedim hem belki biraz daha heves olur benim için. Böyle değişiklik yapmam gerektiğini düşündüm ve hassasiyetlerimi değiştirdim. Bunları hemen sizle paylaşmayacağım. Bunun bir sebebi var. Tam olarak oturtamadım. Hala bazı hassasiyetlerimi değiştiriyorum. İşte dört x'i değiştiriyorum, üç x değiştiriyorum vesaire. Bunları tam oturttuğum zaman hepsini Discord'dan ve Instagram'dan sizlerle paylaşacağım. Açıklamada Discord'um da var, Instagram'ım da var. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Her akşam saat yedide YouTube'da canlı yayında oluyorum. Hepinizi bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Let's go. Hocam bu ne hocam? Kaç kişi atladı böyle? Arkadaşlar aşağısı baya baya kalabalık olacak. İnşallah sağ çıkarız abi buradan. Sağ çıkarsam ciddi söylüyorum maçın bir otuz kili var. E, silah bulsam sağ çıkarım herhalde ya. İnşallah yarabbim ne olur şu, şu güzel insanın yüzüne bir gül kurban oldum. Allah, kalabalığa bak. Hala inenler var bu arada. Daha yeni paraşüt açanlar da var. Hadi inşallah bir silah bulurum. Aha orada U M P var. Onun üstüne düştüm mü? Kanka bayılman lazımdı. D P'li var. Abi o D P'li beni kovalıyor ya. At şunu artık reload'u be. Tamam. Güzel yere geçtim. O D P'li sıkıntılıydı ya. Kaskım yeleğim de yok. Bir mermiye düşerim canım da. Sıkıntı yaşardım. O yüzden iyi kaçtık, tamam. İyi, şimdi şu canı bir toparlayayım abi. Okey, sakin abi. Şu, şu canımı bir toparlayayım ya. Gerisi önemli değil. Kanka ne yapıyorsun? Allah aşkına. D P'li buydu galiba. Vurdu ya, bak hele ya. Niye vurdun? Arkaya kadar da kaçtı. Şimdi benim mermim bir ufak sıkıntı. Şunu ben çalayım mı? Tamam çaldım, güzel. Abi olan mermimle şu adamın kafasına atlamam lazım. Allah. Tamam. Aso. Benim kilimi mi çekiyorsun? Abi bir ufak lootuna oturmam lazım senin. Oldu gibi. Tamam, easy.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bir saattir oradan tık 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 tık. Kimi görse ateş ediyor adam. Bot görmesin ya. Bekle geliyorum sana, bekle. Aşağı mı atladı? Evet abi, biri aşağıda. Hayır ya, sağa koştu. Yani bu adam aşağı atlamış. Arkasında biri daha var, onu da gördüm. O da okey. Tamam. Kanka hadi. Aferin oğlum. Sık sağa sol. Aferin sana, kurban olduğum. Çekti ama kili ya. Kili niye çektin Bırçı? Bıraksaydın da benim de bir kilim olsaydı. Güzel abi, dokuz kille çıktık. Dediğim gibi bu maçın bir otuz kili vardır inşallah. Şimdi hemen ortayı lootlayacağım, sonra full rush abi, devam. Ortada da Groza var. Ulan Groza'yı almak istemiyorum. Var mı böyle bir şey ya? Ciddiyim. O kadar sevdim ki abi şeyi. U M P'yi. Groza almak istemiyor canım ya. Neyse. Hocam şimdi şurada hemen bir M dört eklenti çekelim. Sonra da gidelim arkadaşlar. Adam geldi. Yapma. Ah be. Şuradaki ölüm sandığını adam sandım ya. Ee, uzaktan sıkanlar ne yaptı acaba? Neyse. Şimdilik lootumuz falan gayet güzel. Kilimiz de güzel. Hala sıkanlar var. Aslan varken ben de direkt oraya rush atmak istiyorum arkadaşlar. Kanka bir ufak sakin kalın, geliyorum hemen. Birisi burada. Oo, döneyim. Döneyim, ne haber? Bu nereye sıkıyordu acaba? Ya da vurdu mu sıktığı yeri? O da önemli bir soru. Neyse oraya da döneriz artık arkadaşlar. Seri gidelim abi. Hızlıdan burayı dolaşacağım. Ondan sonra direkt geriye döneceğim. Pochinki School Toki taraflarına gidelim. Aha M G sıkıyorlar. Allah Allah. Ha bak ta arkadan bana Uzi sıkıyor bir tanesi ya. Buradaki ne yaptı? Pustu. Ne yapacak? Başka ne yapsın ki? Kanka çık hadi ya. Kurban olurum. Aha tipi gördünüz mü? Oğlum sen ne yapıyorsun orada ya? Peki M G'li bu mu? Evet bu abi. Pusucu. Devam. Sen ne yapıyorsun orada? Bu bot mu? Ha, bu botmuş arkadaşlar. Oğlum değil la. Gri kurt diyor. Dur bakayım, bayrağı da Türkse bu bot değildir. Çünkü elinde Groza vardı adamın. Önümden biri Uzi sıkıyordu. O ne yaptı acaba ya? Ne yapacak? Ya pusu ya kaçtı abi. Yapacak başka bir şey yok ki.
Devam Johnny, devam. Bas. Galata'ya, Toki'ye, Sukula. Oo, en az iki kişi. Çok iyi. İki kill daha geliyor. Hadi inşallah. Kanka bir saniye öyle bekleyin. Tamam, bunlar galiba az önce bana sıkanlardı. Okey. Abi gidip gelip şu A K sandığını adam sanıyorum ya. Biri daha var. Ha, yukarı çıktı. Ne ne o? O hareketler ne öyle ya? Hani ne, ne yapmaya çalıştın kanka? Tam olarak ben çözemedim. Tamam. Kankacığım sen de öl. Çok güzel killim var. Devam arkadaşlar, devam. Full rush, full rush. Buggy geldi. Lütfen buraya kapat. Bu kaçmayı tercih etti. Okey. Takla takla orada. Orada ta aferin oğlum. Çarp bir de oraya samanlığa bir yere, haydi. Kanka ben senden iyi sürücüyüm. Benden kaçamazsın bence. Ne diyorsun? Kaçma. Çarp oraya, çarp oraya. Çarp oğlum. Takla at. Bayağı iyisin ha. Oğlum o ne? Bak çok iyisin ha.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Yanlışlıkla. Aa. Önümde de araba durmuş. Tamam, sakin. Cücanı basayım, gideceğim tekrar. Free bir kill daha bulduk arkadaşlar. Bu ne yapıyor burada acaba? Bu arabayı burada bıraktıklarına göre burada bir yerde birinin daha olması lazım ya. Bu araba kendi kendine durmamıştır burada. Neyse abi, neyse, devam. Belli ki bayağı pusucu ligindeyiz arkadaşlar yine. Halledeceğiz inşallah be. Doğru Galata'ya gidiyorum. Yani şu alanda bakıyorum nerede adam olabilir? Pochinki, Suku, Toki, Galata. Direkt Galata'dan başlayacağım. Pochinki'ye gideceğim. Oradan Sukul'a döneceğim. Sonra bir de Gatka yaparız. Abi gram ses yok. Galata bomboş. Devam Pochinki. Hocam yapma be. Pochinki de mi boş? Of of, bize adam lazım ama her yer boş. Adam yok abi haritada. Devam. Toki'ye gidiyorum, inşallah vardır Toki'de adam. Buggy. Tamam. Okey. Devam abi. Bu adamın elinde de Groza M G falan vardı. Bir ufak tehlike yapabilirdi bize ama Allah'tan ucuz yırttık. Bana böyle yol üstü killer de lazım. Onun dışında takım lazım ya. Böyle dört kişi beş kişi bir anda görüp vurmam lazım arkadaşlar. Oho, Toki'nin çatıya araba indirmişler. Hocam var mı kimse? Tamam. Birileri daha var. En az iki daha var. Abi biri yukarıda bir yerde pusuyor ama. O biraz tehlikeli. Neredesin? Tamam bu çatıda ama diğeri nerede abi?
Ya tiplere bakar mısın ya? Abi şu tip geleceğim la geri. İnşallah uçak geçer geri oradan. Vallahi geçiyor. Yiyeceğim şimdi. Şimdi sizi yiyeceğim, bekleyin. Alt katımda da biri vardı. D B S mermisi reloadluyordu. Biri sağımda, biri solumda. üç kişi pusmuşlar. Ben bunu, ben bunu ödeteceğim abi size. Artık canlanmam olmadığı için ölmemem gerekiyor. Bu da inşallah sıkıntı yaratmaz bize. Umarım ölmeyiz. Çünkü ölürsem eksi yerim ve böyle güzel bir maç çöp olur. Bir kırk kill olmasa bile otuzun üstü var gibi arkadaşlar. Haydi bakalım. Adam yukarıda beni lootluyor ya. Baksanıza. Direkt kafalarına inmedim bilerek. Beni gör... Aa, üç kişi.
Gitmeseler bari.
Abi aynı ekiplermiş. Şaka mı? Aa, D B S. Vallahi D B S. Oğlum bir mermisi var ama bu sayılmaz ki. Bunu, bunu bir ufak lootlamam lazım. Adama baksana, Thompson A V M oynuyor ya. Şaka mı? Adamlar geldi. Abi galiba baygın var önümde. Güzel. Bir kill bir kill'dir. Rosa M G bu az önce benim vurduğum çocuk. Okey. Üstümdeki üç kişinin hala pusması peki. Helal olsun size ya. Yani bu, bu sabır, bu sabır harbiden helal olsun dedirtecek bir sabır valla. Ne diyeyim ki? Hala araba falan çağırıyorlar bir de. Benim yeleğim çok problem ya. Aslında iki yelek çekeyim ya. İki yelek bizi kurtarır. Bir ufak vakit kaybediyorum. Direkt dalmam lazım. Abi sen nereden geldin? Tamam. Dark Blue okey. Çatıda bekleyenler var. Ya şu ara kata bir bomba deneyeceğim ya. Al işte arkamdaki binaya da iki kişi geldi. O bomba çarpıp sola gider mi? Gitmedi abi. M G'yi dokuz yüz doksan almamışım. Lan biri daha var. Siz ne yapıyorsunuz kanka ya? Ben anlamadım ki sizi bunu. Siz ne yapıyorsunuz? Atladı. Arka binaya mı kaçacaksın? Ne yapacaksın? Toros geldi. Tamam. Abi Toros da geldi. Buralar baya karıştı arkadaşlar. Solumdaki üç tane pusucu hala yaşıyor. Önüme Toros geldi. Allah bilir bunlar kaç kişi. Ama halledeceğiz abi. Bizim adımız Doğukan Buny, unutmayalım.
Bunlar nerede? Tamam. Tamam, bu da baygın. Bas baba gitti. Sakin. Tamam. Oy, yine bir canla kaçtım. O ne? Tepedeki Uaz'a bindi. O adamlar hala yaşıyor. Bunlar farklı ekipmiş. Çok iyi. Her yerden kill çekebilirim hala. Abi artık şu yukarıdakileri vurmanın vakti geldi bence. Etrafı komple temizlediğimize göre. Çünkü tepede bir sürü adam var. Ve bu killer gittikçe gidiyor abi. Gitmemesi lazım. Hadi biriniz bayılın be. Ne olur. Bir kişi bayılırsa gireceğim. Hadi kanka be. Biriniz bayılın la. Tamam, geliyor. Ne oldu? Ne oldu onlara?
Merhabalar.
Tamam. Burası da okey. Üsttekiler de bitti. Alttaki de bitti. Tepe kaldı arkadaşlar. O tepeye de gidip vuracağım ya. Gaza geldim. Aa, bayılman lazım. Nasıl ya? Bayılması gerekiyordu ama. Çok güzel vurmuştum. Geliyorum hemen. Bir, bir ufak sakin kalın. Vallahi geliyorum. Aha da geldim. Önce bir adamları görmem lazım. Biri solumda duydum ama tam yerini bilmiyorum. Kaçma kanka buggy'e binip. Sen bir yanar mıydın peki? Uğraştırma beni. Hadi bak, arkadaşın kaçtı. Seni sattı. Tamam. Ah be Erol Bey. Ah be Erol Bey. Arkadaşın niye gitti ya? Bir kill bir killdir hocam. Hemen atlayacağım buggy'ye. Nereye gidebilirsem gideyim. Bir kırk kill yapayım ya şu maçı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Haydi bakalım. Abi burada Toros bırakmışlar. Bu çevrede birileri olmalı. Ama neredesiniz ya? Aha, burada adam var. Tamam, bu baygın. Nerede kanka arkadaşın? Bu burada birisini vurmuş. Okey. Aha, birini daha gördüm vallahi. Buggy de geliyor. Tamam, bu da baygın. Bunda S S'i var. Aldım tekerini ya.
Their vehicle is smoking!
Abi araba patlayacak. Hayır. Hayır, o benim kilimdi ama ya. O benimdi ya. Gri kurt ne oldu? Gri kurt hala baygın mı acaba? Şunu reloadlayıp gideceğim. Abi holo nereden geldi benim o Groza'ya? Tamam. En azından anladığımız bir nokta var ki önümüzde adam var abi. Neredesin? Çatıdasın. Okey. Şşş, sakin. Sakin olman lazım. Yoksa bu, bu oyun böyle bitmez kanka sakin olmazsan. Benim gri kurtun kili ne oldu ya? O geldi mi acaba? Hiç emin değilim valla. Bayağı param olmuş. Bir yeleğimizi tazeleyelim. Bir de fişek alalım. Formalite icabı. Hani öyle kalsın cebimizde. Rush abi rush. Benim daha çok adam vurmam lazım. Aha, gri kurtun kili de geldi sonunda. Tamam, güzel. Etti otuz iki arkadaşlar. Bin baba devam. Haydi bakalım. Uy, uy, buraya bayağı adam gelmiş. Sakin, yok bir şey yok. Hayır. Kötü düşünmeyin, kötü düşünmeyin. Niçin öyle kötü düşünüyorsunuz ya? Tamam. Hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım. Dört kişiler mi acaba ya? Dur bakayım bir. Çünkü arkamda bir daha vardı. Evet, dörtlermiş ya. Doğru duymuşum. Aslında ah ah keşke M G'nin mermisi olsaydı ya. Canımız sağ olsun abi, kırk yapamadık ama şunu söyleyeyim. Neden hata yaptım? beş bin iki yüz hasar vermişim. otuz iki kill beş bin iki yüz hasar. Hata yaptığım noktayı söyleyeyim mi arkadaşlar size? Arkamdaki rushlıyor zannettim. Arkamdaki rushlıyor zannettim ve sıkışacağım sandım. O yüzden o adama rushladım. Keşke düşünseydim ya, ama canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten seviyorum ve attığınız beğeniler bana ilaç gibi geliyor. İnşallah bol bol abone olursunuz. Bildirimleri tüm yaparsınız. Her akşam, hafta içi daha doğrusu her akşam saat yedide YouTube'da canlı yayındayım. Bildirimleri açarsanız zaten bildirim gelir. İzlemek isterseniz bildirimleri açmanızı öneririm. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah. Uh. Yeah, yeah, yeah.